Usta sen ne yapıyorsun burada ya?
Toplu yumurta siparişi vardı da tavuklar tek başına yetişemez diye desteğe geldim. Lafa bak, ne yapayım oğlum? Uyuyorum, görmüyor musun la? Allah Allah. Akşam evde olay çıktı. Ben de sinirlendim, kalktım dükkana geldim.
Tamam da usta niye kızıyorsun ki?
Ama kızmıyorum, afyonum patlamadı aslanım. Anladın mı? Benim afyon patlamayınca sabah sinirleniyorum. Koş şuradan bana bir çay kap gel.
Tamam usta. Tost da yaptırayım mı?
Yok, tost yaptırma da sen Selami'ye söyle, poğaça moğaça bir şeyler ayarlasın. Şunları da al, Kazım'ın dükkanının önüne asıver. Ben geliyorum birazdan söyle ona. Hadi.
Tamam usta.
Oh. Aman aman. Ah.
Canım ya, her yerin tutuldu değil mi?
Çok fena olmuş ya omuzum bitik ya. Oh.
Kıyamam ben sana. Gel.
Yok şu omzumun bak şuna bak. Oh, oh.
İyi, çok mu acıdı, çok mu bastı?
Yok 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 sen yap.
Oha lan. Oha oğlum o ne lan?
<laughs> Allah cezanı versin. O lavabonun hali ne la?
Ne oluyor lan?
Kolera salgını var oğlum o lavaboda. Vallahi bak sağlıklı giren hasta çıkar la. Havlular olmuş kapkara. Tuvalet fırçası diye bir şeyden haberin yok mu oğlum senin?
Aa, yanında baba. Yanında oturuyor. Herif evde yapmıyor tuvaletine, geliyor burada yapıyor hayvan.
Hadi lan.
Sen şimdi onu bunu bırak da kardeşim. Ne bu halin eşofman şekli falan? Akşam müsabaka mı vardı?
Yok. Jogging'e çıktım. Sabah koşusu yaptım da oradan geliyorum laf. Bu Ludmila tutturdu. Gece illa senin yanında yatacağım diye.
Aa, belli tamam.
Ha, oğlum saçmalama lan. Oğlum. Bak akşam ona sinirlendim, ortalığı dağıttım, sinirimden geldim, dükkanda dağıttım. Burada da ben şimdi delirtme bunu lan, indiririm camı çerçeveye ya.
Kardeşim sakın. Sakın lütfen rica ediyorum. Ya sonuçta senin nikahlı karın bize düşmez zaten.
Lan! Tamam indiriyorum camı.
Ya, ya, ama...
Aç lan onu. Aç orayı da alacağım camdan. Adamın asabını bozmayı sabah aç.
Ya iki lokma bir şey yok gel buraya ya.
Ne bir şey ya.
Şevkat hem sen niye öyle yapıyorsun ki kardeşim ya? Niye masanın üstünde sabahlıyorsun? Gel bizde kalsaydın.
Ya oğlum tamam Allah Allah. Uyuduk uyandık işte ya tamam. Esas sorun evde.
Ee, Esin bir şey falan demedi mi ya?
Yok. O da farkında durumun saçmalığını. Of. Yalnız ben acayip tutulmuşsun ha.
Böyle masanın üstünde sabaha kadar böyle yamuk yumuk yatmışım herhalde. Acayip böyle her yerim ağrıyor.
E bebişim gel içeri, ben sana bir bardak çekeyim, bir şen kalmaz gel.
Ya abuk subuk konuşma ya. Sen ne anlarsın bardak çekmekten, yakacaksın oram buram ondan sonra.
Bebişim, şu minik kalbimi yemin ediyorum kırdın şu an, paramparça ettin. Oğlum bardak çekmek benim işim lan.
Hadi lan oradan mosmor edeceksin adamı. Bu mahallede sağlık sıhhat işi benden sorulur oğlum. Şevkat, biz seninle şimdi hamama gidelim. Ben seni göbek taşına bir yatırayım, bir masaj çekeyim. Pamuk gibi olursun vallahi.
İyi dedin lan. Ne zamandır da gitmiyordum zaten. Miço! Benim eve fırla. Şu kahvaltıyı bitirene kadar bana temiz don, atlet, gömlek, pantolon getir. Fırla koş, kahvaltı bitmedi. Koş.
Hamama ben de geleyim size ya.
Ne anlatıyorsun lan? Ha? At ağızlı. Burada ayakkabıları kim boyayacak bu tezgahta?
Ne olacak iki dakika ya?
Konuşma lan, otur oturduğun yerde.
Ekmeğime niye mani oluyorsun lan?
Kardeş kolay. Ayakkabıları senin lavabodaki havluyla silersin. Doğalından kapkara olur zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.